Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Yaz tatilinde daha aktif olacağımı zannetmişken ama sıcak havalardan gerçekten hiçbir şey yapasım gelmedi. O kadar sıcak bir yaz geçirdik ki İstanbul herhalde tarihinin <laughs> en sıcak yazıydı. Bugün çok sevdiğiniz içeriklerden bir tanesiyle yine beraberiz. Eylül ayı mürekkepli dolma kalemler videosunu çekiyoruz. Yeni kalem mürekkeplemedim arkadaşlar. Hepsi hazırda olanlardan, kalanlardan. Elimde kalan bu ay kullanabileceğim dolma kalemlerle devam edeceğim. Çünkü normalde hepsi sıfırlansın. En baştan dolma kalemlerime mürekkep çekeyim istiyorum. O yüzden bayağıdır mürekkep çekmedim. Yalnız ben şöyle biraz yan çevireceğim çünkü yan tutmadan yazamıyorum. Umarım rahatlıkla görebilirsiniz. Önce bu kalemimle başlayayım. Biraz da bilgi de vermek istiyorum kalemler hakkında. Bu Leonardo Momento Zero Grande Dahlia modeli. Ben bunu dış gövdesi için çarpılıp aldım. Yani muhteşem bir gövdesi var. Ama ucu da çok güzel. Bunun ucu F-Flex arkadaşlar. Ama bu bildiğiniz tam esnek uçlu esnek uçlardan değil. Yani o tarz bir flex kalem değil, uç değil. Ama sert de değil. Hafif yaylanıyor böyle. Çok kıvamında çok güzel bir kalem. Şimdi size bakalım, yazalım, birlikte yazalım, göstereyim. İsterseniz de biraz yakınlaştırsak bu kısımda daha güzel olabilir. Çok pardon. Ben yine şifayı kaptım çünkü. <laughs> O kadar harika bir ucu var ki arkadaşlar, ben çok keyifle yazıyorum. Böyle çok koyu bir mürekkep var içerisinde. Mürekkebimin adı Dominant Industry Allegory diye bir mürekkep. Çok beğendim ben mürekkebi. Yani şu anda çok siyah siyah duruyor ama aslında koyu gri füme renginde. Şöyle tutarsam rengi görebilir misiniz dedim ama çok da şu anda kendi grisini yansıtmıyor. Bir de ben şu anda Grafilo'ya <laughs> yazdığım için biraz da parlıyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu kalemimle devam edelim. Bu kalemim bir arkadaşım sağ olsun Japonya'dan getirdi. Türkiye'de henüz yok. Ben de normalde çay latte rengi vardı. Bir de bu rengi oldu şimdi. Ama şeyin adını unuttum ya. <laughs> Ne Ocean Blue Blue muydu? Hatırlayamıyorum. Neyse, çok önemli değil. Bu var. Şu an hala mürekkepli. Buna birçok arkadaşım ilk mürekkep çektiğimde neden bunu çektin? Robert Oster Romeo ve Juliet çekseydin dedi. Ama ben bunda kaldım.
Bu kalemimizin adı Platinum 3776 Shape of Heart. Ucu medium. <laughs> Mavi olmasından mütevellit mürekkebin mavi olan gövdeye sahip olduğunu <laughs> anlayacağız artık. Bunun mürekkebi de arkadaşlar Koke'ydi. Sailor Manyo'nun Koke'si. Yok, Hinoki miydi yoksa? Nasıl da unuttum. Buradan sanki şey yapmıştık, bir bakayım. Sanki buraya mı swatchlamıştım? Bir yere swatchladık onu ama. Evet, buraya swatchlamışım. Aynen şu renk. Sailor Manyo Koke. Bayağı da zamandır mürekkeplemediğim için kalemlerimi artık hani böyle <laughs> unuttum da yani içlerinde ne vardı ne yoktu. Hemen arkasından buna geçelim o zaman. Bu Shape of Heart latte rengi. Bunu biliyorum. Şunu hatırlayamadım rengini ama önemli değil. Bunlar böyle çok güzel bir ikili oldular bence. Bunun da içinde yine Robert Oster'ın bir mürekkebi var ama arkadaşlar o kadar güzel bir mürekkep ki. Şöyle yazalım önce. Yine bunun da ucu medium. Zaten benim gerçekten Platinum kalemlerde en sevdiğim uç kalınlığı medium. Çok harika. Bunun içinde de Robert Oster Burgundy Chocolate Note diye bir şey var. Çok pardon Allah'ım. Çok fena burnum <laughs> akıyor, tıkanıyor. <laughs> Şimdi bazı tipler var, tamam mı? Hastaysanız video çekmeyin o zaman falan diyorlar. Ya tamam çekmeyeyim de şimdi bu Eylül ayı mürekkeple dolma kalemlerini Eylül'ün sonunda çekmemin de bir anlamı yok arkadaşlar. <laughs> O yüzden çekiyorum. Evet, devam edelim bakalım nelerimiz nelerimiz var. Çok var aslında ama hiçbiri de yeni değil. Şu muhteşem kalemim. Pelikan Glauco Carbon. Benim en sevdiğim pelikanlarımdan bir tanesi. M600 arkadaşlar boyut olarak. Bu EF olması lazım. Bir bakayım. Evet. Ama biliyorsunuz ki zaten Pelikan'ın EF'leri diğer modellerin, markaların mediumlarıyla zaten aynı. Bunun içinde Sailor 773 rengi bulunmakta. Sonra yine çok sevdiğim pelikanlarımdan bir tanesi bu. Umarım tıkanmamıştır. İçerisinde simli mürekkep var. Yani genelde tıkanma yapmıyor ama şöyle rengi göstermek istedim size. Daha net, daha aydınlık olması lazım. Şöyle yapayım da. Heh. Bu da Pelikan M600. Bu çizgili seride çok nadir bulunan bir kalem. Turkuaz. Bu da medium ama arkadaşlar B gibi yazıyor yani. Ay medium diyorum ya. Medium değildi. Neyse. F'de ama B gibi yazıyor. O kalsın artık, benim için çok problem değil. Mürekkebim de her zaman çok çok sevdiğim bir simli olan Silver Fire and Ice. Ya benim en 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 sevdiğim simli renklerden bir tanesi. Bende çok fazla mavi simli mürekkep var ama içlerinde de en sevdiğim bu olabilir. Bakın. Şu an hem revnaklarını hem simlerini çok iyi gördüğünüzü tahmin ediyorum. Yani muhteşem bir mürekkep ya. İyi ki elimde 5 ml kadar kaldı. Ben geçenlerde dükkanımı <laughs> kapatırken bütün mürekkeplerim tükendi için arkadaşlar. <laughs> Ve ben buna dikkat etmediğim için asla. <laughs> Şimdi şunda çok az kalmıştı ama bakayım bu ayı. Evet, bu kalem bu ayı çıkarır. O yüzden bunu da göstereceğim size. Çok sevdiğim bir Leonardo'm daha. Zaten ben son zamanlarda Leonardo aşığıyım yani. Onu da size söyleyeyim. Benim Pelikan hayranlığım gitgide azaldı. Yani aynı tip uçlar sürekli geliyor Türkiye'ye. Allah, ne oluyorsun ya? <laughs> Sürekli böyle. Bu standart uçlardan geliyor. Medium, fine gibi. Ama hani mesela Leonardo'da çok fazla seçenek var ve bu beni çok mutlu ediyor yani. Değişik uçları denemeyi çok seven biri olduğum için arkadaşlar. Şimdi bunu gösterelim size. Ama niye netlemiyor? Evet. Leonardo yine Momento Zero. Bu Grande'ydi herhalde. Bazıları MZ, bazıları MZG. Sea Anemone arkadaşlar bu. Ve bunun ucu da F-Flex. Çok çok sevdiğim bir kalemim. İçinde aslında bakın, bunun içinde Sailor 933, 973 var, tamam mı? Yanlış hatırlamıyorum değil mi? 479, evet, 973 var. Ama yani siyah gibi duruyor. Ben anlamıyorum ki. Bakın.
Kapkara bir şey olmuş yani bu mürekkep. Normalde mor bir mürekkep. Ama ne yazık ki rengi böyle <laughs> gözüküyor. Sebebini ben de asla anlamış değilim. Ve Milka ineğine geldi sıra. Başak'ın Milka ineği. Benim bir arkadaşım bu kaleme Milka ineği diyor. Adı öyle kaldı benim için de şu. Yani umarım içinde mürekkebim vardır bu arada. Ben bir yazmaya giriştim ama evet varmış. <laughs> Bazıları bitti çünkü hani onları ayırmamıştım henüz. Aklımda kalanlarla ayırıyorum. Şimdi buna Leonardo Milka ineği diyeceğim tabii ki. <laughs> Yine bunda da simli bir mürekkebim var. Normalde el yazısı yazarken kullanıyorum ama tabii ki buraya normal yazdım. Stop 1.1 arkadaşlar ucu. Mürekkebimiz Diamine ya da Diamin neyse. Rainbow End. Rainbow's End. Gökkuşaklarının sonu mu demek? Şöyle göstereyim tekrar bakın mürekkebini. Şu kadar yoğun değil ama yani bunun simleri daha az yoğun. Pelikanlarım bitmemiş. Bir tane de bu var arkadaşlar. Mürekkepli. Yine bu da sevdiğim pelikanlardan bir tanesi. Zaten pelikanların ben çoğunu satışa çıkarmıştım. Satmıştım. Elimde kalanlar da çok sevdiklerim zaten. Bu da yine Pelikan M600. Vibrant Green. Rengimizin adı. Ucuna bakayım, unutuyorum uçlarını bunların. EF ama bakın şuna göre daha iyi bir EF. Şurada Gleico Calmon'a göre daha güzel bir EF. Daha ince, seviyorum yani. İçerisinde standart Lamy yeşil şişeden Lamy yeşil mürekkep var arkadaşlar. Gövdeyle birebir aynı seçmiştim. O yüzden Lamy koymuştum. Fakat neden bilmiyorum. Tabii ben telefondan öyle görüyor olabilirim. Siz televizyonda belki ya da işte kendi ekranınızda daha farklı görürsünüz. Ben şu an hepsini çok koyu koyu görüyorum ya. Burada Milka ineğinin de mürekkepleri, simleri güzel belli oldu şimdi. Şöyle biraz şey yapayım size. Vibrant Green'in mürekkebi de böyle bu şekilde. Şimdi iki tane TWSBI'm kaldı. Kala kala 5 taneden mürekkepli. Onları göstereyim size. TWSBI Eco Bronze Eco BRZ. Neydi bu? Cappuccino muydu? <laughs> Bilmiyorum. Bunun ucu fine arkadaşlar. Fine olmasına rağmen simi çok güzel kaldırıyor. İçerisinde Diamine Dusted Truffle var.
Şişe bitmişti. Ucunda işte şişenin dibinde sadece bakın şöyle simlerini görebilirsiniz aslında. Şişenin dibinde sadece biraz mürekkep kalmıştı. Koskoca şişeyi tutmayayım diye bu kalemime çekmiştim. Simlerini göstermeye çalışıyorum size. Şöyle tutayım. Heh. Evet, sanırım görebiliyorsunuz şu anda. Evet, şurada ben gördüm. Aynen. Böyle simli bir mürekkebimiz var içinde. Yine bunun içinde arkadaşlar Silver Fire and Ice vardı. Bittikten sonra normal Fire and Ice çektim. Ama yıkamadan çektim. Yani hala aslında Silver Fire and Ice gibi yazıyor. Bu benim ilk TWSBI'mdi. Black yazalım. Burnumu çektiğim için özür dilerim. Konuşabilmek adına <laughs> çekiyorum. Robert Oster Silver normal Fire and Ice yazacağım buna. Yani içinde normal mürekkep var ama kalan simlerle tabii ki simli hale geliyor. Ya ben geçen hafta Bozüyük'e gittim. Ya sağlam gitmiştim. Hiçbir şikayetim de yoktu arkadaşlar ve hasta geri döndüm. Yani <laughs> bir şey kaptım orada birinden. İnşallah Covid değilimdir. Şimdi elimde tek mürekkepli capless'ım bu. Pilot Capless Anna Sui modeli. Ucu F ama arkadaşlar muhteşem bir F gerçekten. İçerisinde standart Pilot'un siyah kartuşu var. Kendi kartuşu. Hala bitmedi. Bitmediği için ben de hala değiştirmedim. Siyah bir tane daha var bende şu anda mürekkepli olan. Bu Lamy 2000'deki. Bu Lamy 2000'in Bauhaus modeli. Benimki F. Çok güzel bir kalem yani. Çok aşk bir kalem. Altın uçtur. Ucu da böyle yarı gizli uç. Çok seviyorum ben. İçerisinde Pilot Iro'nun Takesumi'si var. Ve fakat benim sayfam bitti arkadaşlar. O zaman bunu da oraya koyalım. Bu da Esterbrook'un Coffee Monster Co işbirliğiyle çıkardığı kalemi. Zaten elimde sadece bir tane Esterbrook kalem kaldı benim. Hepsini sattım ben.
Benimkinin ucu F olması lazım arkadaşlar. Evet. Ben Esterbrook'ta F'yi çok yeterli buluyorum. Sonrası çok kalın oluyor. Mürekkebim de Colorverse Coffee Break. Yine uyumlu olsun diye. Böyle bir mürekkep çekmiştim. Coffee Break. Evet. Birkaç tane daha kaldı. Onları da yazmak isterim tabii ki. Ama öncelikle şu ilk sayfayı bir gözden geçirelim. Şöyle ışığı tuttum ki yansısın. Simli olanları fark edin diye. Zaten şu simli görebiliyorsunuz. Şu simli çok belli olmuyor sanırım. Şöyle tutunca belli oluyor. Bu normal ama üstüne sim gelmiş ve Lamy 2000'de böyle bağırıyor revnaklarıyla. İlk sayfamız bu şekilde oldu. Diğer sayfayı da geçeyim. Kalan kalemlerimi de orada göstereyim. Bitiyor zaten. Daha ne olsun. Şimdi burada kaç tane oldu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oho! Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu mürekkepler <laughs> bence bu ayda bitmez. Yani bana öyle geliyor. <laughs> Diğer ayda galiba devam edeceğiz. Hadi devam edelim. Evet, diğer sayfamı kıskançladım. Çünkü altına kurutma kağıdı koydum arkadaşlar. Yani şey oluyor. Geçiyor. Şimdi bu var. Bu da zaten her daim mürekkepti. Çünkü ben bunu Hobonichi 5 yıllık defterimi dolduruyorum bu kalemle. İçinde hep mavi mürekkep çekili oluyor. Bu Sailor'ın 1911 modeli. Umarım gözüküyordur. Yine parlamaya başladı gibime geldi. Mille Color adı. Ben çok seviyorum bunun gövdesini. Ucu F, fazla ince. Sailor'ın F'leri çok ince oluyor zaten. Mürekkebim de Pelikan'ın safiri var içerisinde. Safirim de bitti. Dükkan satışında dükkanı kapatırken çok fazla satılmış safir. O yüzden tükendi. <laughs> Artık buna yeni bir mürekkep bulmam gerekecek. Evet, şimdi artık arkadaşlar ne kaldı bakın. Şöyle alayım kenara. Şu Lamy kalemim var. Lamy Ruthenium bu. Lamy Lakes Ruthenium. İçinde Sailor'ın Yuramiku serisinden. Hadi bakalım. Amamoyoi'ydi herhalde. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam. Amamoyoi mürekkebi var. Ben hani gövdeyle çok uyumlu bulduğum için bunu seçtim. Sonra <laughs> çok çok pardon. Şu uzak doğu kalemim. Yani bir markası yok. Temu'dan almıştım. 100 liraya almıştım. Ya da 60 liraya, bilmiyorum.
Şöyle. Bakın revnağı görüyor musunuz? Muhteşem bir revnak var. Uzak Doğu. Ay bitti mi? Bitme. Bir dakika, tam yazacak ki. Ay bu bitmiş arkadaşlar. Şansımıza küs. Ama en azından yazacak kadar çıkamaz mı? Lütfen. Çünkü ben buraya bu swatch yaptım şimdi. Üf. Biraz çalkalayacağım. <laughs> Ay yok, bu bitmiş dostlar. Bunu kapatıyoruz. Bunu yıkıyoruz. Evet. Korktuğumdan daha azmış. Neyse ki. Şunu yapalım. Şöyle üstünden <laughs> geçeyim bari, ne yapayım. Bu Pilot Explore Exclusive, adını hala öğrenemedim. Şu işte. Normal pilot kalem görünümündeki var ya. Explore diyelim hadi. M uç olması lazım ama incecik yazıyor. Çok güzel bir ucu var. Ve simli kaldıran bir kalem çeşidi arkadaşlar bu. Kalem modeli. İçerisinde Wine Divine diye bir mürekkep var. Diamine Wine Divine. Çok güzel sim kaldırıyor. Ucu inanılmaz güzel yani. Şu, ben bundan 4-5 renk almıştım. Diğerlerini sattım. Dedim ki bu kalsın ya. Bir tane kalsın hem de bundan, çünkü çok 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 güzel bir kalem. Sonra Steel Pen. İçinde mürekkebim var mıydı bunun, bir saniye. Olmaya da bilir çünkü. Evet, bunda yokmuş zaten. İyi bitirdik galiba ya. Bu da boşmuş. Bunu da yıkayalım. Şu kalemim mürekkepli arkadaşlar. Bu Schneider'in kaligrafi kalemi. 1.1 Stop. İçerisinde de Robert Oster Blue Denim rengi var. Çok güzel bir renk bu arada. Şöyle yaklaştırayım bakın. Görebiliyor musunuz rengin güzelliğini? Umarım görüyorsunuzdur. Klipsimi de düşürdüm bu arada. Neyse. Bakıyorum bakıyorum mürekkepli bir şeyim kaldı mı diye. Şu var. Bu da uzak doğu kalemi. Bilmiyorum tıkanıklık vesaire var mı? Çok değişik bir ucu var. Naginake mi bir şey. Tam bilmiyorum adını. Bir bakalım. Bu çünkü artık tıkanmıştır. Hem içinde dominant var arkadaşlar, hem de yani çok ucu değişik bir kalem olduğu için tıkanması normal diye düşünüyorum. Biraz açıp arkadan Damlatınca belki gelebilir diye düşünüyorum. Size de göstermek istedim çünkü ucunu. Umarım yazar, bakacağız. Aynen çabucak gelmiş oldu. Güzel oldu. Şimdi bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Uzak Doğu Naginawa mıydı? Naginawa. NG uç diyeyim ben, tam adını da getiremiyorum çünkü şu anda. Mürekkep de Dominant. Çok yoğun geliyor. Industry. Haydi bakalım. Adını hatırlayamadım. Şimdi Milky Way Blue. İnşallah arkaya geçmez ya. Çok yoğun çünkü. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu kadar. Aslında şöyle 4 tane daha kalemim var da. Burada şu şeyi göstereyim size. Simi çok güzel. Bu mürekkebin simi. Şöyle de tutayım şu revnaklarını falan, simlerini de bir görün. Şimdi şöyle aslında 4 tane daha kalemim var aktif olan. Ama onlar her zaman aktif olduğu için onları yazmıyorum ben hiçbir zaman. Yani Magna Carta'larım benim sürekli aktif, sürekli mürekkebe bittikçe yenisini çekiyorum. O yüzden buraya normalde yazmıyorum. Ama hani ne bileyim, ucu merak ederseniz nasıl bir kalem ilk defa görenler olabilir mesela. Ay çok pardon. Biraz uzaklaştırayım derken parmağım devreye girdi. Şöyle bir tanesini isterseniz göstereyim. Şöyle full flex ucu olan bir dolma kalem. Belki daha önce görmeyenler olmuştur diye gösteriyorum. Yani gövdelerine zaten diyecek hiçbir şey yok ama ucu, ya bakın yakınlaştıracağım yine. Şöyle bir yazmaya çalışayım. Şurayı netleyelim. Esnekliğe siz bakın ben yazarken. Umarım belli oluyordur. Bu Mac 600 diye bir model. Dediğim gibi kalemin ucu da full flex. 2L olması gerekiyordu orada. Neyse. Mürekkebimi de yazayım yazmışken. J. Herbin Blue Ocean.
Bunun için de böyle bir mürekkep çekelim. Evet. Diğer 4 tane Magna Cartam da böyle kendi gövdelerine uygun mürekkeplerle aktifler. Ama dediğim gibi onları yazmıyorum çünkü onlar zaten her zaman aktif. Evet arkadaşlarım. Yazdık. Kaçtı arkada? 13'tü değil mi? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Toplam 22 tane <laughs> aktif kalem var. Yani düşünün ki her gün hani yazarsam bir kalemi bitirirsem <laughs> her gün bir kalemle yazıp bitirmem lazım yani o kalemi o gün ki Ekim ayına sıfırlanıp gireyim. Benim Eylül ayı mürekkepli kalemlerim bu şekilde. Merak ettiğiniz bir şey olursa mutlaka sorabilirsiniz. Kalemler hakkında merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla yardımcı olabilirim. Tabii ki çok engin bir bilgi sahibi değilim ama bildiğim noktada mutlaka size yardım etmeye çalışırım. Evet, daha fazla <laughs> nefes alıp vermekten çok yorgun düştüm. Bu arada benim normalde astımım olduğu için küçük griplerde geniz akıntım ciğere indiği anda bronşlarım doluyor ve tetikleniyorum. O yüzden böyle normalde hani fiziksel olarak çok böyle yorgun bitkin değilim ama direkt ciğerimi etkilediği için ve hikaye çekerken ya da işte video çekerken sürekli <sighs> nefes alışverişi gerektiği için bu şekilde biraz beni zorluyor. Şimdi bir şans verdim kendilerine, ciğerlerimden bahsediyorum. Sadece havamı ve alerji hapımı kullandım. Bir de alerjikim, yani alerjik astım. Geçen haftalarda, yani geçen hafta daha doğrusu hava tahmin raporlarında bir uyarı da vardı astım hastaları dikkat etsin diye. Ama ben etmedim ne yazık ki, maskesiz çıktım. Tam çözümü olan bir ilacım da var. Bir kortizol ilaç. Hani onu bir tane içiyorsunuz. Ertesi gün <sighs> toparlanmış vaziyette hayatınıza devam ediyorsunuz. Ama işte onu hemen içmek istemedim. O yüzden fısfısımla şans vermek istedim bu ciğerlere. <laughs> Umarım kısa sürede toparlar, toparlamazsa çünkü kortizolle devam. Neyse, bu detaylı ve gereksiz bilgileri de sizinle paylaştıktan sonra bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mürekkepli dolma kalemlerime baktım. Umarım sizin için keyifli olmuştur. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey olursa istediğiniz her zaman yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.